Haber yedi nokta com teknolojiden herkese merhaba. Oppo'nun ülkemizde üretimine başladığı Reno beş Lite modeliyle karşınızdayız. Yerli üretim etiketiyle raflarda yerini alan Oppo Reno beş Lite'ın tüm özelliklerini inceledik ve sizlerle paylaşacağız. Yerli üretim etiketiyle raflarda yerini alan Oppo Reno beş Lite amiral gemisi serisinin izlerini taşıyor. Oppo Reno beş Lite ilk etapta kutu içeriğiyle dikkatimizi çekti. Kutu açılışını yaptığımız anda kutu içeriğinin zengin olması bizim çok hoşumuza gitti diyebiliriz ve tüketicilerin de hoşuna gideceğini umuyorum. Oppo Reno beş Lite'ın kutu içeriğinde bir adet hızlı şarj adaptörü bulunuyor, bir adet kulaklık, bir adet U S B C ve diğer telefonlarında olduğu gibi kılıf da bulunuyor. Telefonun koruyucu kılıfı da yer alıyor. Bu zengin kutu içeriğiyle kullanıcılarda oldukça olumlu bir hava yakaladığını düşünüyorum. Kutu içeriğinin yanı sıra Oppo Reno beş Lite gayet şık bir tasarıma sahip. Tasarım detaylarına gelecek olursak benim ilk olarak dikkatimi çeken şey Oppo Reno beş Lite'ın ön ekran tasarımı oldu. Ön ekran tasarımındaki bu delikli kamera tasarımı, yani ön ekranın delikli kamerayla gelmiş olması benim oldukça hoşuma giden bir ayrıntı. Ve bunun dışında arka kapakta renk geçişinin kullanılması gayet güzel. Yalnız burada bir handikap var. Bu handikap arka kısımda kullanılan materyalin çok fazla parmak izi tutuyor oluşu. Bunun için kılıfla kullanılmasını öneriyorum. Kamera kurulumuna değinecek olursak arka kısımda dörtlü bir kamera kurulumu var ve yan tarafta Oppo'nun Apple'a bir selam çakması diyebiliriz ve hatta esinlenmesi gibi bir durum söz konusu. Çin'de tasarlanmış ve Türkiye'de üretilmiştir şeklinde bir ibare yer alıyor. Oppo Reno beş Lite'ın yerli üretim olduğunu daha net bir şekilde görebiliyoruz. Global pazarda satılmaya başlamasıyla birlikte Türkiye'nin isminin zikredilmiş olması ülkemiz açısından büyük bir artı diyebiliriz. Oppo Reno beş Lite'ın tasarım detaylarının yanı sıra donanımından da bahsetmemiz gerekiyor. Orta segment bir cihaza göre aslında gayet yüksek değerlere sahip. İlk etapta depolama alanının yüksek olması hoşumuza gitti. Oppo Reno beş Lite yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanıyla kutusundan çıkıyor. Dilerseniz iki yüz elli altı gigabaytlık bir versiyonunu da satın alabilirsiniz. Ayrıca sekiz gigabayt RAM bulunuyor Oppo Reno beş Lite'da. sekiz gigabayt RAM günümüz amiral gemilerinde görmeye alıştığımız bir değer ve orta segmente göre gayet yüksek bir değer diyebiliriz. İlk etapta beş gigabayt kullanılıyor RAM. Fakat dilerseniz eğer yüksek performanslı işlemler yapıyorsanız, oyun oynarken daha yüksek performans almak istiyorsanız beş gigabayt RAM'i sekiz gigabayta yükseltebilirsiniz. Ayarlardaki bir seçenek üzerinden bunu yapmak mümkün. Son olarak işlemci tarafına değinecek olursak MediaTek'in P doksan beş işlemcisinden güç alıyor. Bu on iki nanometre fabrikasyon sürecinden geçen MediaTek işlemcisi cihaza gayet hızlı ve akıcı bir kullanıcı deneyimi sunuyor diyebilirim. Oppo Reno beş Lite'ın ekranına da değinmek istiyorum. Oppo Reno beş Lite'ın ekranı oldukça dinamik bir görüntü sunuyor size. Full H D Plus çözünürlükte ve AMOLED bir ekran paneli kullanılmış bu cihazda. Tükettiğiniz içeriklerde çok yüksek çözünürlüklü ve akıcı bir görüntüyle içeriklerinizi görebilirsiniz. Oyun oynuyorsanız özellikle oyunlarda da altmış hertz tazeleme hızıyla oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Eğer oyun oynamayı seviyorsanız da AMOLED ekran size oldukça güzel bir oyun deneyimi yaşatacak. Tabii ki oyun ve ekran kullanımından bahsettikten sonra batarya ve hızlı şarjdan bahsetmemek olmaz. Oppo Reno beş Lite'da dört bin üç yüz on mAh değerinde bir batarya bulunuyor. Bu Bataryanın en önemli özelliği hızlı şarj adaptörünü ve hızlı şarjı desteklemesi diyebiliriz. Çünkü hızlı şarjla beraber şöyle bir örnek verebilirim size. Pil tamamen bittiğinde beş dakikalık bir şarjla üç saatlik YouTube içeriği tüketebilirsiniz. Bu otuz wattlık şarj bu imkanı size sağlıyor kutu içeriğinden çıkan. Ayrıyeten sıfırdan tamamen dolum bir saatten kısa sürüyor Oppo Reno beş Lite'ın kutu içeriğinden çıkan bu şarj aletiyle birlikte. Tüm bunlardan bahsetmişken son olarak kameradan da bahsetmek istiyorum. Çünkü Oppo'nun en öne çıkan özelliklerinden birisi de fotoğrafçılıkta gayet iyi sonuçlar veren lensler kullanması. Mobil fotoğrafçılık için hem yazılım anlamında hem de lenslerin kurulumu anlamında gayet başarılı işler alabiliyoruz. Mobil fotoğrafçılık için ben kendi deneyimlerimi söyleyebilirim. Herhangi bir güneş ışığında özellikle çok iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. Karanlık ortamlarda da gece moduyla güzel sonuçlar almak mümkün. Lenslerin kurulumunu sıralayacak olursak arka tarafta dörtlü bir kamera kurulumu var Oppo Reno beş Lite'ın arka kısmında. Bu kamera kurulumunda kırk sekiz megapiksellik ana lens, buna sekiz megapiksellik telefoto lens, iki megapiksellik makro lens ve iki megapiksellik de derinlik lensi bulunuyor. Bu makro sayesinde iki santimetre yakınlıktan çok küçük objeleri fotoğraflamak mümkün. Tüm bu kurulum sayesinde muhteşem fotoğraflar çekmek mümkün. Fotoğraf anlamında gayet başarılıyken video kısmında aslında gayet güzel sonuçlar veriyor. Fakat günümüz telefonlarının çoğunda görmeye alıştığımız dört K'da veyahut da bin seksen p'de altmış F P S özelliğini görememek biraz bizi üzdü diyebilirim. Oppo'nun üst modellerinde tabii ki daha hızlı F P S oranları olduğunu biliyoruz. Video kısmında bizi sevindiren bir özellik var. Benim en çok hoşuma giden özellik elektronik imaj sabitleyici. E I S desteğinin olması oldu. Çünkü içerikleri çekerken yani elde çektiğimiz için titreşimler alıyor fakat elektronik imaj sabitleyici sayesinde gayet akıcı görüntüler çekmek mümkün oluyor.
Şu an Oppo Reno beş Lite'ın çift kamera özelliğini ve mikrofonunu test ediyorum.
Orta segment bir cihazdan beklenen her şeyi ve daha fazlasını vaat ediyor. Özellikle kutu içeriğinin zengin olması, hızlı şarj özelliği ve fotoğraf çekimlerinde kamerasının gayet iyi sonuçlar vermesi benden geçer not almasını sağladı diyebilirim. Orta segmentte bir telefon alacak kişiler için yerli üretim etiketiyle satılan Oppo Reno beş Lite bir tercih sebebi olabilir.